Halit abi yaylaya gittim. Ona da bir küçük rakaldıydım. Hani arkadaş o da ömrü sığırını koyuvermiş yaylaya. Şunu bana tut dedi sıyırtmacı. Dövmem vallahi dedi. Tuttum. Adamı atına tuttum gittim. Göçsüzün oğlu. Tamam ona bize pat verme. Nasıl biliyor musun? Kavlattı her tarafını. Lan de yeter öldüreceğim dedim artık. Bırak dedim biliyor musun? <laughs>
Halit abi uzun süre boruculuk yaptı herhalde sizinle, değil mi?
Şey oğlum belediyeye gönderiyor.
Ha, ha, belediye gönderiyor.
Belediyedeyken bilmiyorum da biz bir belediyeye girmezden önce hepimiz dört kişi bir devre.
He, hem de bir devre yaptık. Bir devre dört kişi yaptık. Siz çocuğudunuz.
Kim kim?
Turgay, ben, Şahin abi, bir de Halit.
Halit.
Ha, Halit abi.
Demircioğlu, Köse Kenan, Köroğlu, Ayvaz.
Ha,
Ayvaz. La şey derdi ki rahmetli Halit Kosa Kenan derdi Turgay'a da.
He.
Kosa Kenan da senin gibi korkmuş derdi. Rahmetliyle Halit'le sabahla çay içiyor, aşağıya koyun koyuyordu. Ya cumartesi ya pazar okul talebeleri. Üç fırın ayağına. Bağırıyor, geriye diyorlar, eve geliyor, geliyorlar. Bağırıyor, geriye diyor, eve geliyor, koyunu getiriyorlar koruya. Halit'e dedim ki atlara binek de gidelim dedim. Halit'i rahmetli şey aşağı bir türkü söyleyen. Sesi de iyiydi.
He.
Ortalan aşağı. Türkü söyleme değil de çocuklar kaçmasın. Ne türküsü hırslı.
Kaçmasın diye. <laughs>
he, ya, ona doğru yaklaşıyor yani. <laughs>
Oradan sonra oraya vardık. Ben attan inmedim. O attan indi. Çocuklar kaçacaklardı. Lan oğlum ben sana bir şey demem dedi ya. Baban hatırı var yoksa seni döverdim de dedi. Sakın ha sakın bir daha gelme tembih edeyim sana derken çocuğa yanaştı. Bir tuttuydu kaldırdı gol attı. Ondan sonra çaldı çaldı öteki yanladı kaçacak.
Kaçtı.
Lan oğlum bu sefer seni affettim. Bunu duydum ama seni affettim. Yanaştı çocuk duruktu biraz ben attan hiç inmedim. Çocuk duruktu lan çişim geldi şu atı tut oğlum dedi. Şu atı tut dedi. Attan tutacaktı lan çocuğu bir yerine aldı. Anam. Aa bura, aa, kaldı at gölün içine. Yazında yağmur yağıyor, her taraf su, ufak göller var orada.
Evet, su tabii.
He.
Ha şimdi güdün dedi, çocuklar gitti ama çocuklarda insanlık kalmadı. Oradan geldik yaylaya geldik, çay soğumuş.
Çok kütük koyduk arabaya. Yatağımıza çok kütük koyduk biz.
Ha.
Bizi vurmaya gelmişler dedi.
Ha öyle değil mi?
Ya afanlılar.
Tabii.
Vay be.
Çok Sapanlıca'da yaptık, koyun yakalayacaktık.
Yarımız Sapanlıca'da, yarımız Cingenarı'nda.
Eğer birini yakalasaydık var ya. Sapanlıca'ya çıkardık. Akşamdan bir seyvan yapardı. Sabahına o seyvanı bozar.
Tabii şey yapmasınlar, şüphelenmesinler.
Sabah şüphelenmesinler. Ertesi gün yine.
Ya neler ya.
Şeye, bunlarla yine çay içiyorduk. Sen yoğurdun da ben idim. Zeki meki vardık, biber vardı. Sabahına
Zeki mi o? Ha bizim
Cepten geliyor.
Cettangil'in Zeki, o da belediye gönderiyor.
cepten Zeki. Ha Zeki abi belediyedeydi değil mi?
Şeye, sabahına çay içiyorduk. Mustafa Tepesi'nin arkada depo var ya, Hasan Dağı diyorlar oraya.
He he.
Oraya koyun geldi. Lan nasıl edek? Bey bağırdık, evveldik gene geldi. Biz yavaş yavaş o indik. O indik, hiç bilmiyormuş gibi obadan yukarı Sapanca'nın boyundan yukarı burnunun dışına çıktık ama sıcak, ceketimiz bir yerde, kazaklar bir yerde. Arkada tanışmanlı şey Taceddin koyun güdüyor. Vurun şuna dedim.
Fındıcağlı Taceddin.
Fındıcaklı.
He.
Fındıcaklı. Vurun şuna lan dedim. Şahin abi ben devrim, ben bir şey etmedim dedi. Kim dedi ya? Emirler dedi. Niye gelir dedim, ha şu boğuldeler dedi. Yavaş yavaş oraya vardım. Çocuklar bizi görünce yanına da emme bu biberle şeye hırslanıyor. Zeki'ye dedim ki lan oğlum burada odun yok, bir şey yok dedim. Bu genlik var ya orada.
He.
Beni buraya zorla da zorla da yaptı. Bu yaşta dedim beni buraya yattınız dedim. Çocuklar eğlendi. Birinin ardına seyittim tutamadım. Çönenin oğlu. Açtı yayla tarafına. İkinciye kulağı var ya.
He.
Kulağı da tutamadım. Kocuk bırakmış. Ha kulağı tuttum Zeki'ye verdim. Ne dersen et dedim. Bir de kocuğu bırakmış hemen vur kocuk. Kestik kocuk. Ondan sonra lan oğlum yukarı çıktı. Lan oğlum gelin. Bir de 15 gün evvel şu Cemil.
He.
Şeyin tapucunun torunu. Gelin oğlum şu koyunumuz gelmiyorlar. Nereye geliyorlar? Geldiler koyunu şey ettiler.
Aldılar, biz gene hırsımızı yiyemedik. Koyunun peşine düştük, koruyu moruyu çıktı. Biber dedi ki ben bunu döveceğim dedi. Ben bırak bırak dediyse bizi dinlemiyor. Aldı aşağı. Çalıyor. Aman aman. Zeki etti kurtaramadı. Ben aldım elinden. Aldım elinden. Aşağıda da sizin Ömer Ağa bağırıyor, sihir gidiyor. Lan orada çocuk adam dövülür mü lan? Hangi şurada dövülür dediler. <laughs> Oradan çektik geldik.
Bir gün var ya, Recep'le beraber yerle diyor. Yukarıdan bir koyun yanaştı. Orada seyrettim. Büyük olan aşağı kaçtı. Evliyanın orada. Büyük olanı da yakaladım. Kim biliyor musun? Sizin akraba var ya, Hamzalı.
Kara Fikri.
Kara Fikri.
Ha.
Şimdi dedim ki Fikri'ye, dayı niye yanaştın dedim. Ne olacak dedim. Beni yakaladı, bana bir tane vurdu. Vurdu ama benim lan nasıl hırslandım sen. Duydu çektim buna. Recep de bunu önden tuttu. Buna bir çaldım emme. Yeter artık diyor. Kızı vermedim deyin beni dövüyorsun diyor. Yeter artık.
Kızını istedik de vermediler.
Kızına ben istedim dedi biliyor musun kızı?
Ha öyle mi?
Sen diyor senin derdin başka diyor. Beni öldüreceksin mi diyor ama nasıl bir dövdük biliyor musun? Ama bir tane vurdu bana. <laughs> Büyük alanda. Lan koruyla arası bir sene. Koruyla arası bir sene büyük olan.
Tabii canım. Tabii.
Destek şey şey diyorum parça falan da geliyordu herhalde değil mi mesela bunun?
Karşı gelmez mi? Beyde Mazu'yu dövdüydüm ben.
<laughs>
Ha.
Mazu o zaman şeydi. Revaçtaydı Mazu, Kabut, Veysel.
Onların isimleri çok dönüyordu doğru.
Onlar ya lan dedi şakıyla beni dövdün ya zoru oğlan dedi.
<laughs>
Halit tuttu, ben de Halit'i herhalde. Halit tuttu, ben de ellerine çaldım nacağın sapıyla. Lan de yeter dedi, beni şakıyla karışık dövdün dedi.
Bir akşam biz bu yer yok, karanlık olsun evde kilitlemedik. O Hasan Dağı'na bir koyun geldi, şeymiş onlar, Pestekli. İki deli varla ama çubuk gibi deli varla. Lan Halit dedim, evden nacak almadık ya. Halit dedim, bu yedek haydi dedim, karanlık kavuşmak üzere. Sapan canım bu evden çıkarken sen git de emmi dedi, ben elime bir su usul keseyim dedi. Onun şeyi vardı, bıçak vardı, bıçağına kesmiş, bana çattı sapancaya davranınca.
Oraya vardık, yanaşınca anlaştık. Sen şuna, ben buna. Ama oğlan biri bizim itimizi dövüyor. Biri öyle baba yiğit.
Hmm.
Tabanca burada. Görüyor abi, açık tabanca. Ben yukarısına canım oğlum, beni buraya ettiniz bu yaşta. Ben nasıl eleyim? Bir daha yanaşma yavrum la. Ona yanaşırken aşağıdakini Halit devirdi. Devirdi. Hemen yakasından tuttum. İt vardı, it bana gelirken Halit onu da depeledi. İti de depeledi.
İti.
İti de depeledi. Ondan sonra vur lan şuna dedim, ben yakadan tuttum. Bu birkaç tane asıldı hemen yukarı.
Düşemez de.
Yukarıdan birkaç tane asıldı hemen. Adam mahvoldu. Ondan sonra çektik geldik. Festakiler bizi de çok çekme deme, bir şey demediler. Böyle günler vardı işte yaylada.
Halit abi cesaretliymiş ya. Değil mi?
O biz buradan gittik müydü? Oraya yanaşan dövmeden gelmek ki boş geri gelmezdik hiç.
He. Bu sene yaylıyı kurudu ya.
Hiç.
Aşağıya varmış, tanıyorlarmış onu. Halit abi sen hapse gitmedin mi demiş. Yok oğlum ben gidemem dedim. Yine koyun çalayım demiş. Lan koyun çalmayayım da yaylada ne işim var demiş. Oğlan koyunu dillemiş, toplamış, almış götürmüş, daha yok. O şey, onunla, yine onunla koruyorduk. O onbaşı vardı ya, onbaşıyı bilirsin sen. Parçalı, sivri güderdi he.
Parçul he he.
Adını bilmiyorum da lakabı onbaşı.
Onbaşı derlerdi he.
Sivri'nin yanına vardık, sivri kuruda değil. Sirtmaca dedi ki onbaşıya selam söyle. Etim bitti, bana bir düve yolladı. 3 ay daha da sihiri görmedik, bitti. Bir şeyle varmışlar oraya, İsmet'le de yayla kurdular. Belediyede. Koyunun yanına varmışlar aşağıda, korunun dışında oturmuşlar, konuşmuşlar. Şey demiş ki İsmet, hadi biber çavuş gidektim. Ana bu biber he demiş. Lan oğlum koyunu dönder dönder.
Halit abi de bayağı bir
Çok, onun mevzusu çok. Aşağıda İbo'nun Ayhan vardı. Sen dedi şeyin salağı var ya,
Mahmud'u.
Mahmud'un salağı der, şu yanda bir salak var ya. Badak salağı.
He.
Su var yanında.
Şeyde İsmail Puan'ın oradaki.
He he o doğru da he. Şeyin o, Molla Hasan gelin orada.
He.
Lan İbo sen orada yatıyorsun. Ben seni sabahına kalkınca orada görüyorum dedi. Biz yaylada yatıyor o zaman. Daha da o yatakta onu görmedik, bitti.
Ya.
Böyle işte o.
Gel mesela. <laughs>